Herkes çalışma sürecimin masa başına oturup çizmekten ibaret olduğunu zanneder. Oysa ki bir şey üretirken zihinsel veya duygusal bir süreç yaşarsınız. Bir şekilde bir kıvılcım yakaladığınızda ve bunun üzerinde kafa yormaya başladığınızda sanatınızın üretimine de başlamışsınız demektir. Her şeyden soyutlanıp işin sıkıcı kısmına kendimi adadığım yer masa. Fiziksel üretim aşamasına gelip masa başına oturduğumda bir aşçı, bir marangoz ya da bir terzi gibi kendi işimin çırağı olmaya çalışıyorum. Yaptığım şey sadece mesleğim değil, hayatımın önemli bir parçası ve ayrıca beni tanımlayan şey.